Hop hop, parası, parası.
Kaç para?
Ayaküstü olur mu Arif Baba?
Canım kısa kes de aydın havası olsun. 3000 verdim gitti, sabah siftahı. Hadi eyvallah.
Hey Arif Baba, parası!
Ha. Canım birazdan, birazdan.
Hay Allah!
Hemşerim, tam sana göre bir takım elbise var. Bak giy bak, ne kadar memnun kalacaksın. Bak ısmarlama yapılmış gibi. Bak hele bir giy, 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 giy.
Kaç para? Kaç para?
15.000 lira.
Haydi abiler, böyle bir bayan elbisesi 60 bin, 2000'e. 2000'e yok mu?
Çok para baba. Bana yaramaz.
Bir dakika baba, kaça satıyorsun bu ceketi? He?
15.
12 bin lira veriyorum, peşin peşin, taksitle de değil. Ha babacığım, bak bu ceketten bana göre. Valla gönlüm hoş et benim ha.
Ama şey...
Ha baba, 12 bin lira helalinden.
Daha evvel ben konuştum.
Bir dakika kardeşim, ne konuşması ya?
Tamam mı?
Bir dakika, ceket bizim.
İyi ama daha evvel ben konuştum. Mal benim değil mi?
Ya bir dakika kardeşim, 12 bin lira veriyoruz. Bizimki de çakıl taşı değil herhalde, bizimki de para. Öyle değil mi baba?
13 bin lira veriyorum ben, tamam mı? Tamam mı? 13 bin lira.
Yok.
13 bin verdim.
Yok.
Hadi he.
Hayrını gör, al bakalım. Al, güle güle giy.
Ya bir dakika, biz garibanız diye mi bizim suratımızı mı beğenmedin de vermedin? Çakıl taşı mı veriyorduk biz? Ya bizim nemizi beğenmedin de vermedin kardeşim ya? Biz garibanız diye değil mi? Bu dünyada garibanların yeri yoktur zaten kardeşim.
Al bakalım kardeşim.
Sağ ol.
Sırtında eskisin.
Sağ ol.
Hadi bakayım. Senin de gözün kalmasın ha.
Yok babam, gözüm kalsa ne olur, kalmasa ne olur ya? Biz garibanız diye bizi beğenmedin, biz de çıplak kaldık.
Hayrını gör hemşerim.
Sağ ol.
Ara sıra uğra. Ah, al bakalım üç kağıdı.
Arif baba sağ olasın, iyi yedirdiniz ha, <laughs> sağ ol. Her zaman beklerim. Ne zaman istersen gel.
Sana da hayırlı satışlar. Çıktı şarap parası. Yarısı senin, yarısı benim. Bu 5000'in yarısı da evimin.
5000'in hepsi şarap parası, bizim evimiz yok mu ki Arif baba? Bir gün olacak o da inşallah, öyle değil mi? Hep böyle kalacak değiliz ya, değil mi Arif babacığım?
Hay hay.
Kim bu?
Tanımıyorum patron.
Atla Abdullah, takip et bakalım kimin nesi.
Simit abicim. Sıcak sıcak.
Demez, çek.
Simitçi! Simitçi!
Boyayalım abiler, boyacı geldi, boyacı! Boyayalım abiler, boyayayım mı abicim?
Gel şöyle.
Evet abicim, hemen geldim.
Boya şu ayakkabıları.
Evet, uzat bakalım ayağını, koy bakalım şöyle şunun üstüne, hemen boyayalım abicim. Evet, pırıl pırıl yapacağız şimdi. Ayakkabıya bakacaksın, saçını tarayacaksın abicim.
Öğrendin mi kimmiş?
Baba Arif'in kızıymış abi.
Öbür ayağını ver abicim. Evet abicim, değiştirelim. Heh, sağ ol.
Bakın size ne...
Ne haber abi?
Ulan sus be! Ulan abi adını ağzına alma lan, kredimi bozma! Beni ne tanıyorsun ne de biliyorsun, tamam mı? Ulan simitçiden kardeş olur mu? Kardeş olursa böyle olur işte.
Niye, sen benim abim değil misin?
Kes lan, rezil ettin beni be! Ulan Allah kahretsin! Ulan kaçırttın kekliği! Dayı taksi!
Ne istediniz?
Acaba şu gelen kadın kaç numarada kalıyor? Ay.
Ne istedin?
Şey yani ben o kadın...
Çık dışarı! Çık dışarı!
Peki canım, kızma.
Terbiyesiz!
Ha lan Hasan!
Heh, buyur abi.
Gel buraya. Git lan içeri sor bakayım o demin gelen kadın kaç numarada kalıyor.
Peki abi.
Öğren gel hadi.
Beni içeri sokmazlar ki abi.
Lan bana mı öğretiyorsun lan?
Baksana.
Ulan bir yolunu bul gir içeri çabuk lan hadi. Hay Allah'ım. Ne oldu lan?
Attılar abi.
Ulan Allah kahretsin lan, adam olamadın gitti. Kadın kadar herif oldun lan. Hüseyin! Gel lan buraya gel.
Buyur abi.
Bak oğlum git içeri. Demin yabancı bir kadın geldi otele. Sor bakalım kaç numarada kalıyor. Bak hala bakınıyor, gitsene lan.
Ulan seni de mi kovdular? Allah kahretsin! Ulan, ulan! Adam olamadınız gitti be! Numarasını sordun mu lan? Sordun mu lan?
Tam soruyordum abi. Dışarı attılar beni.
Ulan Allah kahretsin! Ulan ikiniz bir adam etmiyorsunuz be!
Abi! Abi be, numarasını öğrenseniz ne yapacaktınız ki?
Doğru lan. Numarasını öğrensek ne yapacaktık ki? Ulan hiç düşünememişim ha! Kim bilir lan? Belki de adam olurduk ha! He? Belki de adam olurduk lan! Değil mi ya? Oh, o ne? Ya gözlerime inanamıyorum. Oo, hoş gelmişsiniz bayanlar, hanımefendiler, kadınlar, kızlar. Ya bakın bizde nargile var. Nargilenin hası vardır ha. Koyun postu var, halı var, kılıç var. Kılıcın hasıdır be. Vallahi ya. Öyle bir kesiyor ki. Daha geçenlerde salatalık kestim. Ha buyur bakalım kızlar, hanımefendiler. Buyurun bakalım ha. Ha şöyle. Ha, işte karşınızda ya Arif ya Baba. Arabistan'dan yeni getirmişim sizler için.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Hoş gelmişsiniz.
Hello.
Var size fevkalade eski tip halı.
No.
Peki o halde şey, nargile marpuç.
No. No.
Peki kılıç, kılıç en güzelinden.
No.
Ha kurt kurt. Ya bunlar kurttan anlamıyor.
Tamam.
Yes desene ya. He anlamıyor ki.
Ay ya. Yas, ya, yas, good, Hazreti Ali'nin kılıcı.
Yes.
Ya Hazreti Ali beni affet. Efendim Hazreti Ali'nin kılıcı buyurun.
Good. How much liras?
Bu ya şeyden parasını soruyor.
Ne diyor ya? Ha.
60.000 mark.
60,000 liras. Okay.
O zaman sıkıştırmadan hazin, evet o.
Ayıptır söylemesi, ne diyor?
Yaptı mı?
That's money.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi. Alemi buyurun. Buyurun kılıcı.
Good.
Yine götürün.
Ya baba, Hazreti Ali'nin kılıcı çiftli değil mi?
Evet. Çifti de bir, teki de.
E ama biz sattık 30 tane. Halbuki Hazreti Ali'nin kılıcı bir tane. Ya öyle değil mi?
Goodbye.
Bay bay. Bak çakal oğlum. Kulağını aç iyi dinle. Hazreti Ali'nin bir kılıcı vardı. Adı Zülfikar. Bir atı vardı, adı Düldüm. Bir hanımı vardı, adı Hazreti Fatime, yani Fatma anamız. Al bakalım. O da senin işte.
Sağ ol baba.
Ha, yani, yani.
Allah bereket versin.
Günlerdir peşindeyim, hiç yüz vermiyorsun güzelim.
Ne demek istediğinizi pek anlayamadım.
Bak anlatayım kızım. Ben birini elde etmek istedim mi o iş olur. Ama güzellikle, ama zorla.
Dağ başı mı burası? Sizi tanımam bile. Bende ne hakkınız var ki?
Göz hakkım var. Gördüm, beğendim, istedim. Kaç kekliğim, benim adım Uçarı Yaşar. Kim kurtulmuş ki sen kurtulasın? Ah, kim koydu lan bu kapıyı buraya?
Ayıp ayıp be! Utanın be! Ulan hiç mi kadın görmediniz? Bu memlekete turist gelir mi hiç? Tabii ki gelmez. Hı. Ulan bak hala bakıyorlar yiyecekmiş gibi. Oğlum kadın utanıyor ya, bakmayın ya! Hepsi için özür diliyorum sizden. Onun için böyle 5 kilometredir peşinizden geliyorum, kusura kalmayın. Bakın size bir iki bir şey daha söyleyecektim. Fakat...
Abi nereye ya?
Ulan sus be! Ulan boyacıdan kardeş olursa bu kadın bana pas verir mi lan ha? Verir mi lan? Bak karı gene kaçtı. Lan karı nerede? Bir dakika! Lan bu karı... Ulan göremiyorum lan!
Abi ne zıplayıp duruyorsun ya?
Lan karı nerede? Bir dakika ya! Lan hele dur lan, basamak ol bakayım!
Yavaş, omzumu çökertiyorsun!
Lan Allah ya! Simit! Ya, al abi, al. Ver bakayım.
Nasıl hale düştüm? Benden ne istediler? Ne istediler?
En iyi gününde de, en müşkül gününde de Rabbine sığınacaksın. Kadere boyun eğeceksin. Her şey ondandır. Var eden de odur, yok eden de. Öyleyse Rabbine dön, ona sığın. Bak şu şehre. Düşman elinden, iman gücüyle, vatan sevgisiyle kendi kendine nasıl kurtuldu? Toplara, tüfeklere, baltasıyla, küreğiyle nasıl karşı geldi? Düşman bayrağını, düşmanın büyük gücüne karşı nasıl indirdi ve Türk'ün bayrağını dikti? Türk'ün yenilmezliğini dünyaya bir kere daha ilan etti. Bu bir inançtı. Bu bir tutkuydu. Bu bir sevgiydi. İnsan inançsızsa boş ve gayesiz olur. Tıpkı babam gibi. Tıpkı senin gibi. Öyleyse Rabbine dön.
Masalar yerinde duruyor mu diye. Ne oldu baba?
Gidelim. Kopmuşuz buralardan.
Al benden de o kadar Arif baba. İçkisiz yapamayan Yusuf şimdi oldu Yeşilaycı.
Ananın ölümü yıkmıştı beni. Boş bir dünyaya itmiş. Evet, inansızlığa. Biricik kızımı bana unutturmuştu.
Küçüktün Hanife. Ananla gelirdik. Oynardım buralarda. Mutluyduk. Sonra büyüdün, gelinlik kız oldun. Babam büyüdüğünü düşünmedi bile. Evlilik çağına geldiğini görmedi kızım. Yalnız olduğunu
Son varış sanadır dediler. Allah hiçbir kimseye elinden gelmeyeni teklif etmez. Herkesin kazandığı hayır kendine, irtikap ettiği şer de yine kendinedir. Ey Rabbimiz! Şayet biz unutursak veya yanılırsak bizi muayeze kılma. Ey Rabbimiz! Bizden evvel gelenlere yüklettiğin ağır yükü bize yükletme. Ey Rabbimiz! Gücümüzün yetmediği şeyleri bize yükletme. Bizi bağışla, bizi yarla, bizi esirge. Sen bizim Mevlamızsın. Kafir kavme karşı bize yardım et. Amin.
Şükür Allah'ıma kızıma kavuştum. Tüm kötülükler bitti artık.
Rabbine şükret baba. Bak, tüm kötüler iyi oldu baba.
Beni bağışlayın.
Ne kıyak dalga be! Başta öyleydik, şimdi olduk böyle. Değil mi ya?
Bir tek dileğim var baba.
Nedir o?
Hacca gitmek.
Bir gün o da olur inşallah.
İnşallah.
Düşman dayamış vatanın bağrına hançerini. Yok mudur kurtaracak bahtı kara mahterini? Düşman dayamışsa vatanın bağrına hançerini, bulunur elbet kurtaracak bahtı kara mahterini.
Sütçü İmam Çeşmesi bir kurtuluşun, bir yıkılışa dur denildiği yer. Allah'a bağlılığın, vatan sevgisinin, insana saygının abideleştiği bir yer.
Bu şehirde büyümüşüm ama etrafımı görememişim. Meyhaneden eve, evden günlük çıkarma yoluna düşmüşüm. Hiçbir gayem olmamış. Boşu boşuna yürümüşüm. Bakmışım, hakikati görememişim. Dayım okumuş, alim kişiydi. Nur içinde yatsın. Bana insan sevgisini anlattı.